Selam arkadaşlar. Ee, çok istek üzerine e, yeni kullanıcılar için Camfrog'a nasıl girilir, Camfrog'da nasıl nick alınır, Camfrog odalarına nasıl girilir? Ee, bugün bunu göstereceğim. Çok istek geliyor sitemize. Onun için bir kez e, ben videoyu alıp kaydetmek istedim. Şimdi önce Google'ye girelim. Camfrog Camfrog indir diyelim. Şurada Camfrog indire tıklayalım. Camfrog video Cihat altı nokta üç tam indirden girelim. Hemen indir diyelim buraya. Şu an bilgisayarımıza iniyor Camfrog. Sayfayı aşağı çekelim. Camfrog altı nokta üç dosyasını indiriyoruz. Klasörümüzü aç diyelim. Camfrog altı nokta üç tam indirden indirdik ve diyoruz, evet diyoruz.